Şehzade Bey, hoş geldiniz yeniden yayınımıza.
Hoş bulduk Hadi, teşekkür ederim.
Afganistan'daki süreci, Taliban'ın yeniden yirmi yıl sonra Afganistan'a hakim olmasını ve hem Türkiye'nin hem İslam coğrafyasının Taliban'dan beklentileri nelerdir ve hangi adımlar atılmalı ki hem Afganistan'daki barış hem de İslam coğrafyasında bir barış ve huzur havası olsun, ne dersiniz?
Evet, teşekkür ederim. E, hayırlı yayınlar diliyorum bu arada. Şimdi e, Afganistan meselesi malum. E, gündem olduğu zaman, konuşulduğu zaman hepimizin e, yüreği yanıyor. E, kırktan beri yaşanan acılar hepimizin gözlerinin önünden bir şerit gibi geçiyor.
Evet.
Bu açıdan biz e, ister istemez Afganistan'daki gelişmelere e, biraz temkinli yaklaşıyoruz. Yani temkinli yaklaşmak durumundayız.
Evet.
Öncelikle e, Taliban'ın e, başarısını e, tebrik ediyoruz. Afgan halkının bu başarısını tebrik ediyoruz. E, bunun kalıcı bir zafere dönüşmesi, Afgan halkının zaferine dönüşmesi, İslam ümmetinin sururuna dönüşmesi için de e, elbette dua ediyoruz. Bu başarı, bu e, Taliban'ın bu başarısı e, şimdilik Afgan halkının başarısı mı değil mi ya da İslam ümmetinin başarısı mı değil mi, bunu zaman gösterecek doğrusu. Fakat e, her halükarda e, işgalci e, vampir Amerika'nın ülkeden çıkması çok büyük, çok değerli bir olaydır. Bu e, önemli bir gelişmedir, büyük bir gelişmedir. Bu açıdan e, sevinçliyiz e, ve bu nedenle e, onların e, başarısını tebrik ediyoruz. Fakat ifade ettiğim gibi bu olay e, bizde heyecan oluşturdu. E, bütün İslam ümmetinde e, bir e, heyecan, bir beklenti, e, bir surur oluşturdu. Bunun kalıcı hale gelmesi bundan sonraki gelişmelere bağlıdır ve e, Taliban'ın bundan sonraki tutumuna e, bağlıdır. Şimdi e, daha önceki acılardan söz ettik. E, Rusya'nın, Sovyetler Birliği'nin ağır bir mağlubiyet alarak, hatta kimi rivayetlere göre, kimi e, uzmanlara göre belki de Sovyetler Birliği'nin çöküşünün en önemli sebeplerinden olan Rusya'nın, e, Sovyetler Birliği'nin Afganistan mağlubiyetine vesile olan bu hak, e, ondan sonra çok ağır acılar yaşadı. E, otuz otuz üç yıl boyunca e, kardeş kavgasını e, acıyla izledik, üzüntüyle izledik. E, binler, on binler, belki yüz binler öldü, e, öldürüldü, kargaşa, kaos e, Afganistan'ın her tarafını yakıp yıktı. Şimdi böyle bir tecrübe var ve bu tecrübe ister istemez e, bizi korkuya sevk ediyor. Şimdi bundan sonra yine bu tür acılar yaşanır mı, yaşanmaz mı? Hepimizin e, korktuğu husus bu, ancak ümit ediyoruz ki bunlar yaşanmasın. Şimdi e, Taliban'ı herkes tanıyor. Afgan halkı da tanıyor, İslam ümmeti de tanıyor, biz de tanıyoruz. Daha önce e, Afganistan'da uzun e, yıllar iktidarda kaldı. Fakat malum o zaman e, İslam medeniyetinin e, güzelliğini e, yansıtma noktasında ciddi sorunları, ciddi sıkıntıları oldu. Kuşatıcı bir uygulama ortaya koyma noktasında ciddi anlamda zorlandılar ve bu e, dünya çapında bir iticilik oluşturdu. Şimdi e, son e, olay ile birlikte Taliban'ın hem Afgan halkına hem bütün dünyaya verdiği olumlu e, mesajlar var. E, bu olumlu mesajlar hepimizi sevindiriyor. Ve bu e, olayın, bu başarının, Taliban'ın bu başarısının e, Afgan halkının e, zaferine dönüşmesini ümit ediyoruz. İslam ümmetinin sururuna dönüşmesini istiyoruz. Vahdete, birliğe, kardeşliğe vesile olmasını istiyoruz. Bu noktada e, hepimizin Taliban'dan çok büyük beklentileri var. Bunu hep ifade ettik. Yani İslam ümmetinin derdini taşıyan herkes bunu çeşitli vesilelerle ifade etti. Biz de ifade ettik. Açıklamamızda da ifade ettik. Şimdi e, Afganistan'ın geldiği nokta e, İslam ümmeti için ve özellikle Afgan halkı için e, çok önemli bir fırsattır. Çok önemli bir e, dönüm noktası olabilir. E, bu noktada e, İslam, İslam medeniyetinin, İslam e, literatürünün, İslam hukukunun e, barış yönünün, kardeşlik yönünün, kucaklayıcı yönünün, e, öteki insanlarla bir arada yaşayabilme, adaleti ikame etme, huzuru ikame etme, barışı ikame etme boyutunun ortaya konulması çok önemlidir. Eğer bu yapılabilirse, e, Taliban bu noktada e, bu sorumluluğu üstüne alıp bunu uygulama noktasında hassasiyet gösterirse bu kalıcı bir zafere dönüşür, İslam ümmetinin zaferine dönüşür. E, belki de e, İslami, e, İslami vahdetin, İslami birlikteliğin e, icra edilebileceği bir sahaya dönüşür Afganistan. Bu anlamda e, hepimiz merak ile e, takip ediyoruz Afganistan'daki gelişmeleri. Ümidimiz bu yöndedir. E, ve inşallah e, ümit ediyoruz ki e, Taliban gösterecek, ortaya koyacak, e, daha önce yaşanan tecrübelerden istifade edecek, daha önceki ortaya koyduğu icraatlardan dersler çıkaracak. E, İslam kardeşliğinin tesisi, tesisi, e, vahdetin tesisi, hep birlikte diğer yapılarla birlikte orada yaşayabilme, orada kardeşliği tesis edebilme, huzuru tesis edebilme ve akan kanı durdurabilme anlamında böyle bir inisiyatif alır. Bu yapılırsa e, bu anlamda emperyalizmin, Rusya'nın, Amerika'nın, İngiltere'nin ve diğer bütün İslam düşmanlarının Afganistan'daki oyunları da bozulur. E, ve bu anlamda e, e, gerçek bir zafer, gerçek e, bir e, surur ortaya çıkar. Bu anlamda e, bu fırsatın e, değerlendirilmesi çok önemlidir. İslam ümmetinin eline bir haber fırsatlar girmez.
Evet.
Taliban da bu sorumluluğu taşımalı. Bu olayın büyüklüğünün önemini idrak etmeli ve İslam ümmetinden bu güzelliği esirgememeli diye e, düşünüyoruz Hadi Bey.
Evet. Çok teşekkürler. Ee, şimdi Taliban'ın şimdiye kadar attığı adımları e, olumlu karşıladığınızı ifade ettiniz ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da buna benzer bir açıklaması vardı. Biraz önce paylaştık. Ee, Afganistan'ın, Afganistan'da Taliban'ın Afganistan'da e, sağlayacağı barışın, esenliğin, huzurun e, İslam coğrafyasına etkilerine dair de önemli noktaları dikkat çektiniz. E, tabii e, sizin de bahsettiğiniz gibi yirmi yıllık bir A B D işgali söz konusu ve A B D'den son yapılan açıklamalara göre de işte biz Afganistan'da üç yüz bin Afgan'ı e, asker yaptık ve onların maaşlarını da ödedik. Ve aslında biz çekilirken de onların Taliban'la savaşacağını zannediyorduk ama öyle olmadı denildi. Yani bu aslında ülkede e, A B D'nin bir nesil yetiştirdiğini, kendilerine göre bir nesil yetiştirdiğini ortaya koyuyor. Bu bağlamda bölge ülkelerinin Afganistan'daki bu geçiş sürecine katkıları noktasında bölge ülkeleri Taliban'a, Afgan halkına ne tür destekler sağlayabilirler, ne dersiniz?
Evet, şimdi bu çok önemli bir husus Hadi Bey. Şimdi e, şeytan Amerika'nın e, ortaya koyduğu uygulama e, aslında çok e, tehlikeli bir e, süreci de önümüze koydu. Şimdi Afganistan malum e, İran'ı, Pakistan'ı, Hindistan'ı ve diğer komşularıyla ve kendi içerisindeki etnik yapısıyla çok büyük fitnelere de aslında açık bir ülke. E şimdi Amerika oradan çekildi, oradaki işgalinin, oradaki sömürünün, oradaki sıkıntıların e, faturasını diğer bütün İslam ülkelerine havale etmeye, onlara yüklemeye, onları birbirleriyle baş başa bırakmaya ve belki de e, Allah göstermesin, belki de onları birbiriyle çatıştırmaya yönelik bir inisiyatif ortaya koyabilir. Bu şu anda Afganistan'ı ve İslam ümmetini bekleyen en önemli e, tehlikelerden bir tanesidir. Şimdi bu noktada e, bütün komşu ülkeler, Türkiye, İran, Pakistan ve orada etkili olabilen bütün ülkeler, Katar mesela, e, orada barışın tesisi, e, birlikteliğin tesisi, orada bütün yapıların adil bir şekilde temsil edilebileceği bir yönetimin kurulması, sivil bir yönetimin kurulması, e, kimsenin kimseyi ötekileştirmediği, kimsenin kimseyi dışlamadığı bir yönetim, bir devlet anlayışı geliştirip oturtma anlamında herkes katkıda bulunmalıdır. Bu noktada e, hiç kimse e, orada e, Bunun dışında bir inisiyatif, bir rol almamalıdır. Çünkü bu çok tehlikeli bir sürecin başlangıcı olacak. İslam ümmetine çok ağır bedeller ödetecek, ödetebilecek bir e, başlangıç olabilir. Bu noktada e, çok önemli bir kavşak içerisindeyiz. Her ne kadar e, Taliban'ın sorumluluğundan söz ettik. E, ümmete karşı şu anda ciddi bir yükümlülük altına girdiğini ifade etmeye çalıştık. Ama bu yükümlülük, bu sorumluluk aslında şu anda konuyla ilgili bütün İslam ülkelerinin sorumluluğu haline de gelmiştir. Ee, İran olsun, Türkiye olsun, Pakistan olsun, Katar olsun ve orasıyla ilgili ya da işte etkili olabilen diğer bütün İslam ülkeleri olsun. Orada barışın tesisi, kardeş kavgasının önüne geçebilme ve e, hepsini e, kardeş e, olarak e, adil bir şekilde temsil edebilecek bir yönetim anlayışının oturtulması noktasında herkes üzerine düşeni yapmalıdır. Bu e, noktada e, yapılabilecek şeyler bellidir.
Evet.
Hiç kimse fitneyi körükleyici, kardeş kavgasına sebep olabilecek ya da kaosa sebep olabilecek bir işlev içerisine girmemelidir.
Evet.
Özellikle burada şöyle bir e, husus ön plana çıkıyor Hadi Bey. E, hiç kimse kendi çıkarını, kendi menfaatini öncelememelidir. Hiç kimse kendi kırmızı çizgileri üzerinde ısrar etmemelidir. Önemli olan orada kardeşliğin tesisidir. Önemli olan vahdetin tesisidir. Önemli olan Afganistan halkının, Müslüman kardeşlerimizin, oradaki e, Müslüman kardeşlerimizin e, huzuru, kardeşliği, beraber yaşayabilecek bir ortamın oluşması ve akan kanın durmasıdır. Bu çok önemlidir.
Evet.
Bu İslam ümmetine de hayat verecektir. İslam ümmeti içerisinde de e, böyle kargaşalı büyük bir cephenin barış ile sükunetle e, sonuçlanmasına sebep olabilecek ve belki de e, bütün İslam alemi için bir ab hayat, bir e, yeniden canlanış, bir e, güçlenmeye de e, vesile olabilecektir.
Evet. Son olarak Türkiye ile ilgili de bir parantez açalım. Malum e, Türkiye'nin özellikle Kabil Hava Üssü ile ilgili e, A B D ile yürüttüğü görüşmeler vardı ve bu noktada farklı iddialar da söz konusu. E, Taliban'ın da e, sıklıkla Türkiye'den bir beklentileri vardı. Yani biz öncelikle bütün güçlerin e, Afganistan'ı terk etmesini istiyoruz. E, ardından İslam Emirliği kurulduktan sonra bütün ülkelerle elbette ki ilişkilerimiz olacak. Türkiye'yi bir İslam ülkesi olarak kabul ediyoruz ve biz Türkiye'den e, mimarlar, mühendisler e, bekliyoruz. E, burada yatırım yapsınlar. Afganistan'ın yeniden imarı noktasında. E, Türkiye burada nasıl bir rol üstlenmeli sizce?
Evet, şimdi e, Türkiye malum İslam ülkeleri içerisinde e, önemli yeri olan, önemli karşılığı olan bir ülke. Özellikle Sayın e, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, başta olmak üzere. Şimdi öteden beri Taliban'ın da söylediği, aslında bizim de söylediğimiz ve yapılması gereken de aslında o bize göre Türkiye'nin NATO şemsiyesiyle veya işte e, Amerika'nın gölgesiyle ya da başka dış güçlerin e, dayatması ya da telkinleri ya da onların e, verecekleri vazife ve görevlerle değil, Türkiye olarak orada bulunması çok önemlidir. E, Türkiye orada e, Afganistan halkının kardeşi, kardeş ülkesi Türkiye olarak orada bulunursa inanıyoruz ki Afganistan'a vereceği çok büyük katkılar vardır. Ancak e, eğer NATO talimatları doğrultusunda ya da NATO e, mevzuatı doğrultusunda orada olursa ya da işte Amerikan e, paralelinde orada bulunur ve ona göre orada icraatlarda bulunursa bu e, Türkiye için de iyi olmaz, Afganistan için de iyi olmaz. Çünkü hem NATO'nun, Amerika'nın İslam ümmeti ve İslam ülkeleri içerisindeki karnesi, geçmişi bellidir.
Evet.
Bugüne kadar e, bunlar bize kandan, kaostan, kardeş kavgasından, sömürüden, yıkımdan başka bir şey getirmemişler. Taliban da daha önce birkaç kez, hatta sık sık bunu ifade etti. Amerika'nın, e, daha doğrusu Türkiye'nin Kabil Havaalanı'nda bulunması eğer Türkiye olarak olacaksa biz buna karşı çıkmayız demişlerdi. Ama NATO ve Amerika e, adına orada olacaksa biz bunu asla kabul etmeyiz. Onu bir dış güç olarak e, telakki edeceğiz diye söylemişlerdi. Şimdi NATO'nun, Amerika'nın, işte diğer e, emperyalist ülkelerin ve yapıların e, bugüne kadar e, e, bizim için öngördükleri ve bizim başımıza getirdikleri hususlar ortadayken e, bunların adıyla, bunların e, talimatları doğrultusunda ya da onların e, stratejileriyle orada olmanın Afganistan halkına e, bir katkısı olmayacaktır. E, kırk yıldır, hatta e, daha fazla bir süredir orada bunu net bir şekilde biz de gördük, Afgan halkı da gördü. Ama Türkiye, Türkiye olarak orada olursa kardeş, e, Müslüman güçlü bir ülke olarak inanıyoruz ki orada e, yapacakları çok şey vardır. Hem e, devlet anlamda tecrübe aktarma, hem kardeşliğin tesisi, hem e, diğer sahalarda e, Türkiye oraya önemli bir güç katacaktır.
Evet.
Ancak ifade ettiğim gibi Türkiye NATO adına değil, Türkiye Amerika adına değil, kendi adına orada olmalıdır. Kardeş bir ülke olarak orada olmalıdır. E, bu oraya çok şey katacaktır. E, Türkiye bunu esirgememelidir. Kardeşi olan bir ülkeden eğer ihtiyaç olursa, eğer davet gelirse, eğer, eğer bu yönde bir ihtiyaç hasıl olursa Türkiye bunu esirgemezse inanıyoruz ki çok önemli katkılarda bulunacaktır. Ve eğer Taliban'ın Afganistan'a ihtiyacı olursa, Türkiye'de böyle bir samimiyet ortaya konursa onların da e, Türkiye'den yardım isteyeceklerini, destek isteyeceklerini düşünüyoruz. Buna bir engel yoktur.
Çok teşekkürler katkınız için, sağ olun.
Ben teşekkür ederim Hadi Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.